Şimdi siz de gördüğünüz gibi abi borcum birikmiş. Borcumdan dolayı sürekli icra, sürekli icra yoluyla tehdit ettiler. Baktılar ki benim param yok, malım mülküm yok. Gelip bu sefer de sıhhatimi götürdüler komple. Sıhhatimi, sigortamı komple alıp götürdüler. Şimdi yedi nüfusumla karanlıktayım. Yedinci kattayım en son. Bu karda, bu kışta o kadar yetkililere söylememe rağmen kimse bir el atmadı. Vallahi biz... Bundan iki bin on iki yılında işte bir bir ortamda bulunduk. Adli suça bir karıştım. İstemeden de adli bir suça karıştım. iki bin on iki yılından bu yana cezaevindeydim. on üç yılla on üç yılın üzerinde bir ceza verdiler bana. Yaklaşık yedi sene ben kapalı cezaevinde yattım. Bir senenin bir sene on üç ay on dört ay da dışarıdayım koronavirüsten dolayı. Bu süreçte e, cezaevine ilk girdiğimde işte e, hiçbir gelirim olmadığı için e, eşim beş çocuğumla mağdur kaldılar. E, e, elektriğim birikti, su borcum birikti. Eşim çocuklarıma e, bakamıyordu. Yani bu durumda elektrik suyum biriktiği için e, borçlandım. yedi sene sonra çıktım. Bu borç daha da çoğaldı. Şimdi hiç komple elektriğimi kestiler. E, saatimi götürdüler. TEDAŞ gelip saatimi götürdü. Suyu yine öyle. Belediye gelip kelepçe atmış suyuma. Suyumu da kesmiş. Yani ben olmadan bunlar olmuştu. Şimdi o yaklaşık on ay önce de komple gelip saatimi götürdüler. Bu biriken borçtan sonra bir kanun çıktı. İşte durum yeşil kartı olanlar durumu olmayanlara yardımcı oluyor vakıf. Yalnız borcum biriktikten sonra bu yardımı verdiler. Bu yardım da zaten ben faydalanamadım. Bazen binanın ara parası olur. E, zildir, elektriktir, asansör gibi, su asans, su motoru gibi bu araların parasını da bana verilen, eşime verilen sosyal yardımlaşmadan o ara parasını karşılamak zorunda kalıyoruz. Çünkü bizi mesela bu durumumuza e, olumlu bakan var, olumsuz bakan var. Yani olumsuz bakan da durumu olmadığı içindir muhtemelen, öyle düşünüyorum. Yani onların ara parasını biz vermek zorunda kalıyoruz. Çünkü bizim de vermemiz gerekiyor. Şimdi kendi faturamızı ödeyemiyoruz ama o sosyaldan verilen faturayı, desteği ara parası vermek zorunda kalıyoruz. Yani borcum çok olduğu için faydalanamıyorum ben. Yani kendilerine gidip söyledim işte durumum yok, ben cezaevindeyim, izinliyim. Yani çalışabilecek bir işim de yok, mahkumum. Yani ben onlarda bir yardım talep ettim ama maalesef yardımcı olmadılar. Onun dışında ben karanlıktayım. Çocuk, beş çocuğum var, dördü öğrenci. Yani ben onlara bakamadığım için çok üzülüyorum. Bir de bu karanlıkta susuz, E, sağ olsun karşı komşum var. O bazen seyyar aracılığıyla hani günde iki üç günde bir iki saatlik verse de onlar da durumu yok yani. Vicdan azabından dolayı ısrarla bir iki saat verirler üç beş günde bir. O da yemek mi ısıtırlar, soba mı ısıtırlar? Bu sobaya hayırseverler bana getirdi. Ben bunun yakacak yok. Bir torba otuz otuz beş milyon yapmış. Ben onu alacak param yok. Tüpüm bitmiş, tüp iki yüz otuz milyon olmuş. Ben bu tüpü alamıyorum. İşim yok, gelirim yok. Yani çaresiz kalmışım. Buradan başta TEDAŞ'lı yetkililere ve de bütün dernek, hayırsever derneklerden yani bu elektriğimle suyumu gidersinler. Onun dışında yani ya e, ailem için istiyorum bunu yani. Ben fıtık ameliyatım var. Şey, fıtığım var, ameliyat olacağım olamıyorum. Tam yarım insan olacağım korkusuyla olamıyorum. İğne verirler, serum verirler. Bu ağrıları gideriyorum. Çalışa, yani mahkum onu çalışamıyorum da. Bilmiyorum, çaresiz kalmışım. Yetkililere o kadar bilgi verdim, dilekçe verdim ki hiçbir dönüşü olmadılar. Yani kimse bana gelmedi. Evet. Buradan yetkililere yardım istiyorum. Yani bu elektrikle suyumu kapatsınlar. Başka da Allah razı olsun. Başka da bir şey istemiyorum ben. Yani bu karanlık şimdi gündüz ya, karanlıkta ben bunun ışığında çocuklarım ders çalışıyor. Isınamıyoruz. Yani bir şey bulsam, yaksam çocukları ısındırayım. Onun dışında gelirim olmadığı için her zaman ben çocuklarımı ısıtamıyorum. Yemek bile yapamıyoruz doğru dürüst. Yani küçücük çocuklar yakacak bir şey yok. Vallahi tüpüm bitmiş, iki yüz otuz milyon sordum, alamadım. Alamadım yani. Şimdi tüp yok, ateş yok, evde yedi kişi ne yapar? Şimdi benim bu her an bu koronavirüs nedeniyle bizi izne bıraktılar. Şimdi yine ertelediler Mayıs'ta. Birkaç ay sonra yine çağırma ihtimali var. Muhtemelen ki çağırırlar da. Hastalık bitse çağıracaklar. Bu çağırsalar ben bu çocuklar, yani bu devlete ben teslim etmesem kime teslim edeceğim? Devlet bu halimi görmese kim görecek? Ben devlete yardım et, istemesem bu yani bu mağduriyetimi gidermese ben ki, kime ne diyeyim bilmiyorum ki. Komşularım görüyor, Allah razı olsun. Ama komşularım da yani böyle deseniz e, durumu olan yok yani. O da bir elinden geldikçe yardım etmeye çalış, çalışan olsa da yani bu elektriğim, elektriğim suyumla ilgili hiçbir yardım eden olmadı. E, yani ben şimdi cezaevine çağırsalar ben ne yapacağım? Ben bunu ailemi kime teslim edeyim? Bu karanlıkta, bu soğukta ben kime teslim edeyim? Şaşırdım kaldım yani. Kim o kadar talebime, durumumu, mağduriyetimi anlatam, anlatmama rağmen hiç yine de karanlıktayım, yine de susuzum.